Merhaba arkadaşlar. Milli takımımız Uluslar Ligi A grubu eleme maçında Macaristan'ı 3-0'la geçti. Gerçekten tebrik etmek gerekiyor çocuklarımızı. Müthiş bir mücadele ortaya koydular. Çok sert oynayan Macaristan'a karşı topu zaman zaman çok iyi dolaştırdık. Peş peşe bulduğumuz gollerle de çok çabuk onların gardlarının düşmesine sebep olduk ama durum 0-0 iken onların yakaladıkları çok önemli bir pozisyon vardı. Değerlendiremediler. Orası gerçekten maçın kırılma anlarından birisi diyebiliriz. Çünkü 60 bin aşkın seyircisi önünde Macaristan erken gol bulmayı amaçladı ama buna izin vermedik. O yaptığımız kritik hataları yapmadık bu maçta. Özellikle Montella'nın bugün Barış Alper'le başlamaması çok önemli bir olay oldu. Çünkü Barış'la gerçekten arkası dönük orada oynayamıyorduk. Kerem nispeten orada hem kanatlara doğru yaptığı çapraz koşularla milli takımımızın daha çok pas yapmasına ve geçiş hücumuna daha çabuk çıkmasına sebep oldu. Bu anlamda iyi işler yaptık. Umuyorum Montella bir daha Barış Alper'i o bölgede denemez. Zaten yerine de Deniz Gül'ü soktu daha sonra santrafor bölgesinde. Bu önemli bir gelişim Montella için. Ben Montella'yı çok eleştiriyorum. Ama yapacak bir şey yok. Montella'yı da tebrik edelim. Kazanan her zaman haklıdır. Belki de biz yanılıyoruzdur. Bunu önümüzdeki günler gösterecek. Arda Güler 64 dakika sahada oldu. Milli futbolcumuz, göz bebeğimiz, Türk futbolunun son 30 yıldaki pırlantası oyunda fark yarattı bugün. İkili mücadelelerde en çok kazanan oydu. Oyun kurmamızda Macaristan'ın üzerimizde baskı kurmasında önemli işler yaptılar. Hakan'la, özellikle Kerem'le Arda baskı kırmamıza çok yardımcı oldular. Eren Elmalı giderek ısınıyor sol bekte. Onu da söylememiz gerekiyor. Burada bir tek Mert Müldür'ün yerine iyi bir sağ bek bulmamız gerekiyor. Evet, oyuncu iyi niyetli. Elinden gelen mücadeleyi gösteriyor ama bence oraya iyi bir sağ bek monte etmemiz gerektiği çok aşikar. İnanılmaz bir şekilde jenerasyon yakaladık. Ve bu jenerasyona yenileri ekleniyor. İşte Oğuz Aydın 40 yıllık milli takım oyuncusu gibi oynadı bugün yine. İnanılmaz bir kazanım bizim için. Aynı şekilde defansa da dediğim gibi böyle iyi bir stoper bulabilirsek. Mesela Yasin Özcan Kasımpaşa'dan bugün neden milli takımda düşünülmedi? Montella'nın onu düşünmesi gerekiyor. İtalya B Ligi'nde oynayan Ranian Bania'yı gidip alıp orada koymak yedeklerde iyi bir çözüm değil. Yasin Özcan Kasımpaşa'da 70 maça çıktı. Bence iyi bir sağ stoper konumunda duruyor. O çocuğu da buraya monte edebiliriz. Çünkü defanstan hem oyun kurarken hem kademe hatalarında Samet'in yine bugün iyi gibi gözükse de hata yaptığını görüyoruz. Güvenemiyoruz Samet'e. Ama Montella güvenmeye devam ediyor. Söyleyecek hiçbir şey yok bu konuda, bunu kapatıyorum.
Kenan Yıldız'da düşüş var. Biraz eski Kenan'ı arar olduk. Bugün de 82 dakika sahada kaldı ama pek bir varlık gösteremedi. Zaman zaman oyunun içine girmeye çalıştı. Ama yine de o eski Kenan'ı göremedik. Ama Arda Güler bizi Hakan'ın attığı penaltı golünden sonra hemen rahatlattı. İnanılmaz bir şekilde kendini geri attı. Oğuz'a pas opsiyonunu gösterdi. Ve ayak içi plaseyle 2-0 yaptığında Macaristan Budapeşte'de de herkes yerine oturdu. Ve artık milli takımımızın üstünlüğünü kabul etmek zorunda kaldılar bu karşılaşmada. Arda Güler'i daha fazla oynatmasını beklerdim ben bugün Montella'nın. Çünkü zaten skor totalde 5-1'e döndü. Macaristan'ın 4 gol atması gerekiyordu maçı uzatmaya götürmek için. Arda'yı pekala 75-80. Dakikalara kadar oyunda tutabilirdi. Tutmalıydı. Onunla başlaması çok güzel, çok önemli bir şeydi Montella'nın. Bu anlamda onu tebrik ediyorum. Çünkü eğer bir oyun kuracaksanız bu kesinlikle Arda Güler'in üzerine kurulmalı. Arda Güler'den vazgeçemezsiniz. Her ne kadar Ancelotti vazgeçse de bugün bunu bir kez daha gösterdi. Yaptığı kilit paslar, bazı oyunları tek topta oynadı. Müthiş oynuyor bu oyunları. Milli takımımızın hem oyun lideri olma yolunda ilerliyor hem de bize çok fazla saha içinde opsiyonlar yaratıyor. Hele daha da özgüvenli ve maç temposunu kazanmış bir Arda Güler bizim milli takımımız için çok farklı bir motivasyon ve oyunu her türlü oynayabilme şansı yakalatacak bize. Çünkü inanılmaz derecede sahada zekice oynuyor. Nerede top alıp nerede vereceğini çok iyi bildiği için bizim böylesine bir oyun liderine ihtiyacımız vardı. Bence bu jenerasyonun tek eksiği santrafor. Hem arkası dönük oynayabilen hem de çapraz koşularla, kafa vuruşlarıyla bize etkili olabilecek bir santrafor lazım. Evet, bu dünyada da problem olan bir şey. Almanya'da bu konuda bir şey yapamıyor ama bence Türkiye'de iyi bir taramayla böyle bir oyuncunun çıkmasıyla birlikte milli takımımız bambaşka bir çehreye bürünecek diye düşünüyorum. Eğer santraforsuz oyun da oynayabileceksek eğer bu kesinlikle Barış Alper'le olmayacak. Bu bir şekilde bir kez daha belli oldu. Kerem orada gezici olarak çok iyi rolünü üstleniyor. Buraya zaman zaman farklı oyuncular da sokabiliriz ama kesinlikle Barış Alper ya da böyle statik duran, mesela Deniz Gül de bu konuda pek başarısız gördüm. Biraz da heyecanlı da vardı ama onun da aradığımız santrafor olmadığını maalesef üzülerek söylemek zorundayım. Belki de ilerleyen zamanlarda bizi yanıltabilir. Ama yani görüntü pek iyi değildi Deniz'le ilgili.
Hakan yine bence maçın yıldızlarından da oyuna çok şey kattı bugün. Sakinliği, tecrübesi, oyun aklıyla bizim defansın önündeki liderimiz, takım kaptanımız gerçekten güzel işler yaptı. İsmail'in dönüşünü de ben çok olumlu buluyorum. İsmail'le devam etmemiz gerekiyor. Fenerbahçe her ne kadar İsmail'i biraz unuttu tabii Amrabat'ın performansından dolayı ama İsmail milli takımımızda çok önemli bir oyuncu. Özellikle top tutmada, top kesmede, atağa çıkışları biraz sorunlu olsa da bunları ben aşacağını düşünüyorum İsmail'in. Maç eksiğini giderdikçe ve biraz daha kendine özgüveni geldiğinde bunları da aşacaktır. A Ligi'nde ne yapabileceğimiz sorusu bence önemli. Bu ligde olmalıydık ve şimdi geldik. Geç de olsa geldik ama burada üst düzey takımlarla boy ölçüşmemiz, onlara kafa tutmamız gerekiyor ve bu jenerasyonun onları yapabilecek konumda olduğunu ben her zaman söylüyorum. Çoğu insan da bu şekilde buna hemfikir. Umuyorum A Ligi'nde hepimiz gerekeni yapacağız ve bu çocukları desteklemeye devam edeceğiz. Yenileri geldiğinde ben inanıyorum Dünya Kupası elemelerinde çok farklı milli takım izleyeceğiz. Çeyrek final, yarı final neden olmasın. Güzel günler bizi bekliyor bence futbolda. Ama dediğim gibi teknik adam noktasında Montella'nın da biraz daha kendini geliştirmesi gerekiyor. Biraz daha taramaları iyi yapıp sadece büyük takım oyuncuları üzerinde yoğunlaşmamalı. Biraz daha ligi iyi taramalı. Avrupa'da oynayan oyuncuları iyi taramalı. Oradan bize bir santrafor, sağ bek ve stoperleri kazandırdığı zaman milli takımımız çok daha efektif ve çok iyi bir takım görüntüsüne kavuşmuş olacak. Eksik yerleri bir an önce doldurmalı. Çünkü eksik olan durumlarımızı görmezden gelmememiz lazım. Bunlar önemli konular. Zaman zaman oyunda kayboluyoruz. Baskı yediğimizde bazen de çok fazla panik yapıyoruz. Defans ve ön libero oynayan, örneğin bugün Salih Özcan'ı ben pek yeterli bulmadım. Hakan'ın yanında, Orkun'un yanında iyi yedek bir oyuncu daha gerekiyor orta sahamıza. Bunu da iyi araştırılıp buraya iyi bir oyuncunun monte edilmesi gerekiyor. Can Uzun'un da ben iyi bir opsiyon olabileceğini düşünüyorum santraforsuz oyunda. Çünkü Bundesliga'da bu oyunu gezici sahte 9 numara pozisyonunu Can Uzun da iyi oynayabilen bir oyuncu. Evet, yaşı çok genç ama zamanla burada düşünülebileceğini düşünülmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü iyi bir opsiyon olabilir. Bu oyunu oynayabilen bir oyuncu Can Uzun. Gol vuruşları ve iş bitiriciliği de iyi. Bu konuda Montella'nın onu da biraz daha süre vererek takıma belki de kazandırabilir. Bu konuda da çalışma yapılması gerekiyor.
Çok sevindirici bir maç oldu bizim için. Umuyorum çocukların başarısı bu şekilde devam eder. Ama her zaman söylüyorum, Arda Güler faktörü hiçbir zaman yabana atılmamalı. Arda Güler'in bugün oyunu nasıl etki ettiğini gördük. İnanılmaz bir iş bitirici. Golü koklayan ve çok zeki pozisyon almasını bilen bir oyuncu. Bunu defaatle söylüyorum. Belki de şu anda dünyanın en iyi ilk 10 oyuncusundan biri olacaktı. Ancelotti ona gereken süreyi ve değeri verseydi. Ama Arda, üzülme kardeşim. Sen bu şekilde devam et. Zaten kendi ritmini bulduğunda herkes senin bir kez daha nasıl bir futbolcu olduğunu görecekler. Zaten bilenler seni biliyoruz. Biz biliyoruz. Sen çalışmana devam et. Milli takım için çok önemlisin. Çünkü senin açacağın yolda gelecek olan Türk gençleri çok daha iyi olacaklar. Çok daha özgüvenli senin arkanda gelecekte bizim milli takımımız için, kulüp takımları için çok önemli hizmetler verecek Türk futbolcular bence senin arkandan gelecektir. Bu genç milli takımımızın da daha çok oyuncu kazanmamızı sağlayacağız. Bu şekilde devam etmeni umuyorum. Hiç konuşmalara, moral bozucu değerlendirmelere sen hiç aldanma. Sen bir elmassın. Bunu hiçbir zaman unutma ve bu şekilde çalışmalarına devam et. Kimseden çekinme. Değerin düşmez. Sen yeter ki kendine güven ve çalışmaya devam et kardeşim. Değerli dostlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.